Yine bozmuşlar bu mereti.
Bozuk değil, sağa doğru kıvır.
Yanmıyor ya işte, sağa solu var mı bunun? Allah Allah!
Yahu şöyle! Herkesi yeteneksizlikle suçlayacağına evin otomatiğine basmasını öğren önce.
Nereden çıktı şimdi bu?
Bilmem, yetenekli bir avukat bulup danış istersen.
Ha, şu mesele! Bozuk bir saatli bomba gibisin. Nerede patlayacağın, ne zaman patlayacağın hiç belli değil.
Hiç değilse bunu anlamış olman sevindirici.
Bir de ben patlarsam tam patlarım. Hiçbir şeyden zevk almamaya başladım zaten. Şimdi niye yanmıyor bu Allah'ın belası holün lambası?
Ampulü yanmış, haberin yok mu?
Yok. Var mı bir diyeceğin? Terliklerim nerede benim?
Cehennemin dibinde! Ne bileyim ben?
Kim bilecek peki? Bu evin hanımı sen misin, ben miyim?
Bilmiyorum. Sen benim terliklerimin nerede olduğunu biliyor musun?
Oo, özgür kadın feryal ağızları bunlar.
Hı. Sıkıştın mı oraya buraya saldırırsın. İncelik, nezaket, anlayış hak getire.
Ne anlayışı? Hasta filan mısın?
Ah! İnsan yalnız hasta olunca mı kocasından nezaket bekler?
Biz nezaket görüyoruz da sanki. Çok bozulduk biz, çok. Eskiden böyle miydik?
Güvenmiyorum artık sana. Hiç güvenmiyorum.
Evlendikten sonra çalıştırmayacaktım seni. Kendi başıma bela ettim. Benim bugünkünden daha başarılı olmam mümkündü çünkü. Ama benim başarımla aşağılık kompleksine kapılmanı istemedim.
Bana söylediklerinin hiçbiri doğru çıkmadı. Hiçbiri gerçekleşmedi. Aynı partiye bile oy vermiyoruz artık. Seni beyaz atlı bir şehzade zannetmiştim. Gelinlik bile giydirmedin bana. Tanımadığım ülkelerde dolaştıracaktın beni. Hayatım boyunca iki defa mavi yolculuğa gittim. Hepsi o kadar. Son defasında da hatırlarsan, dargın dönmüştük.
Sonuçta ne oldu? Sıfıra sıfır, elde var sıfır. Ben böyle, nasıl derler? Bu halde kalacak adam mıydım be? Benim İstanbul'da işim var dedin, Samsun'a bile gitmek istemedim fırsat çıktığında. Burada hala müdür yardımcılığına siftiniyoruz. Siftiniyoruz ya, yalan mı? Rate yaptın beni, rate!
Ben ahçı mıyım be? Gündelikçi miyim? Necla Hanım reklam şirketinde sekreter. Üniversiteyi senin yüzünden bıraktım ben. Edebiyat fakültesinin ne cürmü varmış? Öğretmen mi olacakmışım? Esas üniversite hayatın ta kendisiymiş.
Birbirimizi seviyoruz ya. En iyisi birbirimizin öğretmeni olmakmış. Yalan! Artık anladım ama geç oldu biraz. Artık sana güvenmiyorum.
Ben de sana. Bana güvenmiyormuş. Hay, hay Allah belanı versin.
Bir şey rica edebilir miyim?
Buyurun hanımefendi.
Elektriği söndürür müsün? Hmm, ne oluyor?
Hiç. Garip bir şey mi var?
Hiçbir şey olmamış gibi.
O işte bu işin ne ilgisi var?
Aa, lafa bak! Duygum yok mu benim?
Bizde duygu yok değil mi? Bunca yıldır anlayamadınsa.
Şimdi sen beni suçlu çıkarırsın.
Boş ver. İnceldiği yerden kopsun.
Aa, ayakların çok soğuk.
Evet. Hastalanmazsam iyidir. Isıtsana biraz. Hmm, seninkiler de pek sıcak değilmiş.
Aman, başlama gene.
Başlamıyorum. Bana dönsene.
Sen dön. Ben bu konuda pek yetenekli sayılmam.
Uzatma, tamam. Ben dönüyorum.
Fark etmez. Ben de dönerim. Ne de olsa görevimiz.
Ben görev olarak görmüyorum. Yaşamamızın bir parçası.
Hı. Nerede o eski günler? Hmm. Hı.
Gaz mı kokuyor?
Gaz mı? Telaşlandırma beni şimdi.
Boş ver. Bana öyle gelmiştir.
Banyonun ışığını açık bırakmadın değil mi?
Bırakmamışımdır. Bırak şimdi. Sen kokunu değiştirmişsin.
Nihayet farkına vardın. Dört ay oldu.
Allah kahretsin. Moralim bozuldu benim.
Ne olacak canım? Yorgunsun belki de.
Kafamı bozma sen de şimdi. Hiç yorgun olmadık mı bugüne kadar? Moralim bozuk diyorum.
Bağırma bana lütfen! Bozuksa düzelir. Hem beni suçlamaya kalkma.
Kimi suçlayacağım peki? Moralimi bozan kim? Yalnız bugün değil, kaç zamandır hiçbir şeyin tadını tuzunu bırakmayan kim?
Ben miyim?
Yok ben miyim?
Bak! Beni katiyen ciddiye almayıp sinirlerimi bozan, neredeyse hastanelik eden sensin!
Doktora görünmen gerektiği doğru ama bunun suçlusu ben değilim.
Sensin!
Delirmişsin sen!
Doğru ama <laughs> doktora görünmesi gereken de sensin!
Çıldırtma beni!
Vurma bana!
Başka çare kalmadı galiba.
Ayrılmaktan başka mı?
Bilmem. Senin aklına başka bir şey geliyor mu?
Bilmem. Sen her şeyi daha iyi bilirsin. Erkeksin ya.